Arkadaşlar merhaba. Bugün videomuzda size Volkswagen Transpoter T5'in AXD 2.5 litre makinenin işleyişi, pompa düzeni hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi bunlarda normalde enjektörler bunlar. Yalnız araçta şey yok, pompa yok. Mazot pompası, yüksek basınç pompası birim pompa olarak geçiyor. PD dedikleri sistem bu, pompa düzse. Yani her silindir başına eleman olarak pompanın ve enjektörün tek şekilde olmuş hali bu. Eksantriği yemişti. Ondan sonra onu değiştirdik. Ondan sonra tapet patlatmıştı. Onları falan hallettik. Ondan sonra enjektör tamir takımlarını değiştirip şimdi toplayacağız arkadaşlar. Bunların da bir tepe ayarı var. Normalde bu emme, bu egzoz, şu ortadaki de enjektör basınç sağlayan eksantrik. Şurada bir yükseltisi var. Bu yükselti en dibe bastığı zaman, yani yayın en alta bastığı konumda civatası var. Onu da göstereceğim size. Civatayı tam sıkıyoruz. Sıktıktan sonra bir 180 derece gevşetip tekrar kontrolünü vuruyoruz. Bu şekilde bunun miktar ayarını yapmış oluruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Teşekkürler arkadaşlar.